Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben güne başlıyorum, startımı verdim. Ee, şimdi bugün size tüm günümü çekeceğim. Öyle planlıyorum inşallah. Yani bir günde ne yaptım? Hafta için, hafta içinde bir günde ne yaptığımı çekeceğim. Ay vallahi çok yoruldum. Koşura koşura indim de merdivenlerden, biraz acelem var. Şimdi çamaşırları makineye atacağım arkadaşlar. Sabah kalktım, çocuklarımın kahvaltılarını hazırladım. Üstlerini giydirdim. Alim'in kreşi var. Onu kreşe götüreceğim, okula götüreceğim. Önce çamaşırları atayım. Geldiğimde çamaşırlarım çıkmış olsun. Öyle planlıyorum inşallah. Ee, öyle işte makineye çamaşırları atıp hemen yola koyulacağım. Arkadaşlar şöyle bir fısfısım var. Bu fısfıs e, lekelerin üzerine sıkıyorum. Kolay çıksın diye. Çünkü makineler, buradaki makine kısa programlı olduğu için oldukça zor çıkıyor, kolay <laughs> çıkmıyor. O yüzden tedbirimi alaraktan böyle mesela Aydın üzerime dokunmuş, hep çikolata olmuş üstüm. Hemen o çikolatalı kısımlara şöyle sıkıyorum. Hatta böyle elimle şöyle uvalattırıveriyorum. O zaman çıkıyor. Ve makineyi de çok doldurmuyorum. Doldurursam çıkarmayabilir çünkü. Hadi bakayım. Alim Toş'un tişörtleri genelde lekeli oluyor. Şu ön kısmında biraz hafif yağlanma var. O yüzden hemen onu da sıkayım. Aydın Toş'un zaten. <laughs> Şöyle. Şöyle yağlı olan kısımları özellikle. Hobidik, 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 hobidik. Çok güzel kokuyormuş ya. Yeni bir marka aldım. Normalde farklı bir markanı kullanıyordum. Onu yetersiz gördüm. Dedim hadi bunu alayım bu sefer. Bunu aldım. Güzel kokuyor. Umarım daha iyi çıkartır. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi okula geldik. Oğlumu okula bırakacağım.
Arkadaşım. O benim arkadaşım var.
Hemen bakın bayağı da sıra var önümüzde. Ay evet, senin arkadaşın mı anneciğim o?
Benim arkadaşım. No, o benim arkadaşım.
Ama o bir girlfriend değil mi? Kız arkadaş bak.
Yeah, girl. Baba.
Hii, Aydın üstünü batırmış. Nasıl batırdın annem üstünü? Alim hazır mısın okula?
Yeah.
Özledin mi okulunu? Biraz uykun gelmiş sanki.
Hayır.
Gelmedi mi?
Yeah, gelmedi.
Oo, gelmediyse iyi. Arkadaşlar benim oğlum geçen Aydın'a aldığım takım, fark ettiniz mi? Baktım Alim oluyor. Alim okula hazır mısın? Anneciğim okula hazır mısın Alim? Özledin mi okulunu?
Günaydın mı yapıyorsun sen? Şimdi oğlum okula gidecek, oyunlar oynayacak, arkadaşlarıyla oyunlar oynayacak. Seviyor musun arkadaşlarınla oyun oynamayı? Ee, şimdi e, Alim'i okula bırakayım. Sonra Aydın'la birlikte eve gideceğiz. Aydın'ı uyutup temizlik yapacağım. Biraz İngilizce çalışmaya çalışacağım. Zaten temizlik bir şey yok. Ev temiz. Sadece biraz böyle bir sabah dağınıklıkları var. Onları toparlayacağım. Alim'i okula bıraktık. Ee, öğretmeni çok özlemiş. Görünce hemen koştu. Öğretmenine sarıldı. Çok mutlu oldu. Gerçekten inanılmaz seviyor. Ve e, artık nasıl söyleyeyim? Mesela ilk öğretmeniyle karşılaştığında Türkçe konuşurdu. Şu an artık anladı. Yani benim burada İngilizce konuşmam gerekiyor ya anladı. Ve okulda hep İngilizce konuşuyor. Öğretmeniyle de konuştuk. İngilizcesi zaten hemen adapte olmuş. E, hatta öğretmen e, İngilizce bilmediği, hani nasıl söyleyeyim? Biz dedik ki hocam karışık konuşuyor falan. E, yok dedi, öyle bir şey yok. Burada sadece İngilizce konuşuyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel ilerliyoruz. E, çok kolay adapte oldu. E, ama şu an artık evde Türkçe konuşuyoruz. Bazen kendim alıştırma yapmak için Alim'le İngilizce falan konuştuğum oluyor ama Aydın'la özellikle sadece Türkçe konuşuyoruz ki Aydın Türkçeyi unutmasın. Bu bizim için çok önemli. E, çünkü artık Aydın burada Türkçeden çok İngilizce duyacağı için artık Aydın'ın üzerinde sadece Türkçe var. E, babası da evde Aydın'la Türkçe konuşuyor. E, hatta böyle alışmışım ya İngilizce konuşmasına. Evde e, çocuklarla e, artık Türkçe konuşunca ben bile bir garipsiyorum. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi çıktık. E, şu an saat burada on iki buçuk. Hatta gösteririm şimdi size. on iki buçuk. Eve gideceğiz. E, işlerimizi halledeceğiz. İnşallah Aydın uyur. Uyur mu bilmiyorum. Çünkü artık öğle uykularında inat ediyoruz. Eskisi gibi öğle uykusu düzenimiz çok sağlam değil. E, sanırım bu geçiş sürecinden de kaynaklı. Yani ben bu driver'la falan uğraşırken e, oraya git buraya git falan derken çocuğun da düzeni bozuldu. Öğlen uyutmaya çalışacağım. Uyursa e, İngilizce çalışacağım. Biraz ortada toparlayacağım. Zaten bugün akşam e, İngilizce dersim var. E, geçen hafta öğretmenimiz ameliyat olduydu. O yüzden e, sadece bir gün İngilizce dersimiz vardı. Bu hafta inşallah öğretmenimiz iyiyse e, devam edeceğiz derslerimize. Arkadaşlar çamaşırlarım bitti. Onları çıkartıyorum şu anda. Bu işleri de hallettik. Evimi de temizledim. Temizledim, toparladım. Ama İngilizce çalışabildin mi Fatma derseniz çalışamadım. Hmm. Neyse. Kolayını hallettik en azından. Şimdi hemen şunları da temizliyoruz. Hobidik hobidik hobidik. Şimdi.
Şimdi arkadaşlar saat e, Alim'in çıkmasına yirmi beş dakika falan kaldı. E, şunları götürüp katlama vaktim olabilir. Onları halledersem Alim geldiğinde onlar içeride oynarlar. Ben de biraz çalışmaya çalışırım onların yanında. Sonra zaten iki saat sonra da kursa gidiyorum. Evet, geldik Alim'i alma saatine. Şimdi arabamı çalıştırıyorum. Hızlıca Alim'i almaya gideceğim. Ee, şu an on dakika kaldı. Zaten beş dakikalık yol mesafesi. Ee, öyle. Şimdi almaya gidiyoruz Alim Toş'umu. Bakalım nasıl zaman geçirdi. Ee, Alim nasıl, onu da merak ediyorum. Biraz sabah, e, sabah diyorum. Dün böyle burun akıntısı var gibiydi. Sabah baktım geçmiş, öyle götürdüm. Zaten kötü bir şey olursa öğretmeni de haber verirdi. Bir sıkıntısı yok herhalde. Present'ımı beğendin mi? Beğendin mi anneciğim sürprizimi? Yummy oğlumun cipsler yummy. Organik, organik cips vardı evde. Gelirken onu getirdim, Alim acıkmıştır diye. Çünkü biraz yemeği azıcık erken yedik. O yüzden işte oğluşlarım da hazır. Ben artık gidiyorum evimize doğru. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? <laughs> Evet, kocam geldi. Beni aldı. Çocuklarımızı aldı.
Evet, ailemi aldım.
Beni, beni Lebanon'a bırakıyorlar şimdi. Ee, ben kursa gideceğim. Orada e, saat sekiz gibi çıkıyorum. Aslında sekiz değil, yedi buçuk gibi falan çıkıyorum arkadaşlar. yedi buçukta çıktığımda da tasolarla geri dönüyorum. Ee, Nuri beni bırakıyor, eve geliyor çocuklarla. Sonra beni bekliyorlar.
Taso da bayağı zor ya. Orada bekliyor her zaman adam yani. Ben de beklemiyorum çocuklarım olduğu için.
Öyle yapıyoruz artık. Taso anlayış gösteriyor sağ olsun.
Sağ, sağ olsun yani.
Zaten normalde de e, eğer ki Satina evdeyse o gün beni de alıp geçiyorlar. Yani haftada bir gün beni götürüyor.
Perşembe günü.
Perşembe. Perşembe günü götürmüyorsun aşkım ya.
Bir gün götürüyorlar seni de değil mi?
He, Perşembe günü beni Taso götürüyor. Yanlış anladık birbirimizi. Salı günü Nuri beni götürüyor. Evet, çünkü bugün direkt e, iş yerinden geçiyorlar. Aa, babası! Babası!
Ne oldu baba? Ne yaptınız Aydın? Ben yokken ne yaptınız?
Seni görünce, seni görünce nasıl baba baba diye bağırdı, duydun mu?
Daddy diyor, daddy.
<laughs> Bugün
Daddy diyor, geliyoruz, araba aç, kapıyı açık, arabaya geçti. Araba babadan daha iyi. <laughs> Daha kar...
<laughs> zaten Aydın araba çok düşkün, farkında mısın? Arkadaşım var, onun Mini Cooper'ı var. Mini Cooper'ı gör- görünce de deliriyor.
Kar...
Çok seviyor onu.
Daha çok ee, şeyler değil mi?
Aydın arabalara çok şey.
C C'lerin arabaları.
Hı hı. Çok seviyor onları. Senin nasıl geçti Nuri Bey? Neler yaptın?
Yoğun işte, aynı işte. İşler, işte.
Bakalım, bizim de geçen hafta ders olmamıştı aşkım. Perşembe günü biliyorsun ki. Bugün bugün iki gün dersimiz var işte.
Hı hı. Hatta ben onu da yazdım sana çıkmadan. Ders olacak değil mi falan. Çünkü benim de daha şeylerime başlamadım ya. Bu hafta çalışmalar hiçbir şey başlamadı.
Aşkım senin sınav sonucun açıklandı mı sahi?
Yok, açıklamadı da. Onlar hep iki hafta sonra çıkar.
Açıklandı. Daha Nurluların sınav sonuçları var bunlara.
Her hafta o, zaten o kadar kendine holiday veriyorlar ki yani okuyamazlar ki zaten. Bir de asistanı T A okuyor onlar yani, profesör kendisi yapmıyor ki.
Evet. Ah neyse. Bugünü de böyle tamamlıyoruz arkadaşlar ya. Şimdi ben kursa gideceğim. Gelince direkt çocuklar yemek, uyku. Çorba yaptım bu arada evde. Çorba var aşkım. Bir de
Onu bile içme vaktim olmadı ya. Hemen bırakayım da eve geleyim.
hemen çıktık. Çünkü Nur'u e, telefonu bıraktı. Benim telefonum. E, ne diyorlar ona aşkım? Telefonları eskisini verip yenisini almaya ne diyorlar?
Trade in.
Trading. Yani telefonlara öyle bir şey yaptı işte.
Trade in yaptım.
E,
Apple'da gitti. Apple bana kutu gönderdi. Kutunun içine koy gönder bize. Yok yani. Kapağı da almıştım da kapağı Fatma beğenmedi diye. Çünkü onun ayak şey yok, tripodu yok.
kullanışlı değildi. Ben ayaklı kapak kullanıyorum arkadaşlar. Sürekli video çektiğim için her dakika tripod takamıyorum. Ayaklı kapak benim için çok kullanışlı oluyor. Bu arada yeni kameram nasıl?
<laughs> Evet, ayaklı şey aldık. Bir de Apple kilitlediler bizi böyle iyice. elli üç dolardı ha. Çünkü vergi de var ya, kırk dokuz fiyat.
Ay evet. Evet.
Vergiyle beraber elli üç.
Arkadaşlar burası bizim sınıfımız. Arkadaşlar dersten çıkıyoruz. Şimdi Safira da burada. Burası bizim sınıfımız. Göstereyim size. Yan tarafta bir tane daha ders var. E, dersimiz bitti. Şimdi çıkıyoruz. Çok konuşamadım rahatsız ederim diye insanları. Çünkü yan tarafta ders devam ediyordu. Bizim dersimiz erken bitti arkadaşlar. Çünkü bizim hocamız surgery oldu. <laughs> Ameliyatta.
İsmi neydi ya?
Marta değil mi bu?
Hayır.
Bilmiyorum.
Aa Marta, evet onu biliyorum. Bu onun
Bizim hocamız adı Marta da bu hocanın adını bilmiyorum.
ama iyi öğretemedi ya.
Bize yedek kulübesinden hoca göndermişler.
Ben diğerini tercih ederim.
Yani ben de tercih ederim.
O güzeldi.
Bizim hocamız çok samimi arkadaşlar. Çok güleç. Bu da güleç ama sanki biraz fazla gülüyor gibi geldi.
Bu her şeye gülüyordu.
Yani belli bir süreden sonra baydı yani.
Evet.
You, ha, you.
Gına geliyor.
Çok gülüyor yani. Gülmekten bir şey anlamadım. Yani o o yüzden bir de çok bir ders işlemedi zaten. Bir iki bir şey anlattı gitti. Yani çok da bildiğim sadece iki cümle kalıbı yazdım cümle defterime.
Bir buçuk saat bir de.
Onun dışında çok da bir şey öğretmedi. Marta salmıyor bizi, Marta hocam. Bizi salmıyor kolay kolay. Öyle sağlamca öğretiyor, ondan sonra çıkartıyor. Öyle işte arkadaşlar. Bugün erken çıktık. Şimdi Taso'yu bekliyoruz. Taso bizi almaya gelecek. Aldıktan sonra eve gideceğiz. Çocuklarımıza kavuşacağız. Belki bir kahve alırız kankamla. Sahi arkadaşlar. Hoca Satira'ya dedi ki başıma bela oldu.
Hoca bile dedi ya.
<laughs>
Hocaya bile baktık mı?
Bir de hep en ön sırada oturuyoruz. İkimiz de arkadaş olduğumuz için birbirimize soruyoruz bir şeyleri. E, sorunca da bu sefer konuşuyorsunuz oluyor. Zaten konuştuğumuz için öne aldılar bizi. E, Taso diyor ya ilk günden şey oldunuz hemen. E, kendinizi belli ettiniz falan.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar size buraları çekeyim. Şu karşıda kilisi var, görüyor musunuz hemen? Şurada da bakın şöyle gazilerin arabasıymış bu. Tam olarak anlamadım ama gazilere özel arabaymış falan filan bir şeyler söylediler. İşte şu an Satira'nın kocasını bekliyoruz. Böyle beklerken etrafı çekeyim dedim size. Şöyle biz dolaşalım, size de dolaştıralım etrafı. Arkadaşlar burası bizim e, ders gördüğümüz bina. Burası aslında adliye. Daha önceki videolarda söylemiştim ama onları izlemeyip bunu izleyenler varsa hemen bildireyim. Aa kanka bu şey değil mi ya? Yılbaşlarında birbirlerine veriyorlar galiba bunun çiçeğini. Yılbaşlarında Türkiye'de gördüm ben de, burada bilmiyorum. Burada hiç yılbaşı geçirmediğim için. Yılbaşında buna benzer bir çiçeği birbirlerine alıyorlar ya. Burası arkadaşlar Lebanon diye geçiyor. Hemen şurada yazıyor zaten. Lebanon diye geçiyor. Yani fena değil. İyi diyorlar mahalle için ama çok da iyi değil. Yani bizim oralar gibi değil. He?
İşte hayır. Ben demedim.
Ha, anladım. Aha, Adliye Sarayı size çekeyim. Bakın zaten şurada terazi var, görüyor musunuz?
Biz ilk zamanlar buraya geldik değil mi?
Sembolik. Evet, evet. Kanka zaten arka girişinden girdik.
Evet. Evet, aynen.
Terazi işareti var yani. Oradan bile anlaşılıyor Adliye Sarayı oldu. <laughs> Çekiyorum diyor sakın. Türkiye'de e, şeyi falan çekmek yasak. Hatta konsolosluğu ben bir kere çekmiştim. Yasaklayan polis geldi yanıma Türkiye'de, evet.
Hmm.
Belli olmaz bu işler ama neyse çektim hadi.
Sokakta yürüyorum, çekerim yani. Kime ne?
Ne bileyim.
Kimmiş onlar?
Mahalle <laughs> mahallede bu şekilde arkadaşlar. İşte kankacığım bak şu ortadaki gri evi görüyor musun? Bak şöyle bir ev, evcihazımız olsa yeter bak.
Hı hı. Çok küçük ya.
Kanka küçük olsun ne olacak? Sen de kocaman.
Hayır, ben büyük istiyorum.
Kanka sonra daha iyisini de alırız. İlk etapta küçük de olabilir, benim için sorun değil. Küçük dediği ev de arkadaşlar yani baksanız dört artı bir beş artı bir konumunda Türkiye'de. Küçük diyor. Burada evler burada evler büyük iki katlı falan ya.
Hayır, işte almışken büyüğünü alırız.
O yüzden şey Satina Hanım alıştı. <laughs> Küçük ev beğenmiyor.
Kim geldi? Orada. Sana size haber vermeye geliyorum ama geldi diye bak bak bak. Aa, kim geldi? Bak bak. Bak, herkes haber veriyor benim oğlum. Aşkım. Oh canım. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Kıtı kıtı kıtı. Arkadaşlar eve geldim, yemek yedim. Şimdi oğluşumla oyunlar oynuyorum. Ay aman. Ay tapalığa vurdu benim oğlum, kaçıyor bir de. Nereye kaçıyorsun? Şapşal seni şapşal. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Oy oy. Oy. <laughs> Arkadaşlar burada savaş var. Oy. Di, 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 di. Artık oğulların uyku vakti geldi. Uyku uyuyacağız. Allah. Görüyor musunuz Aydın da ne kadar fena. Abisi elini tutuyor, bıraksın istiyor ya. Bırakmayınca elini ısırıyor. <laughs> Hadi bakın. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. <laughs> Hadi bakalım. Hadi uyku vakti, uyku vakti. Evet, uyku vakti geldi. Uyku vakti. Herkes için, bütün çocuklar için uyku vakti. İyi geceler anneciğim. Seni çok seviyorum meleğim. Good night Aydın, good night. Bu zibidi de hiç uyuyacak gibi değil. <laughs> Çok tatlısın. Sizleri çok seviyorum. Evet kızlar, yatmadan önce de kocamın, hatta dur yemeği göstereyim de. Ee, şöyle et kızarttım. Hmm, mercimek çorbası ve jollof rice var menüde. Kocamın öğle yemeği, bu da kocamın kahvaltısı. Bu da tereyağlı ekmek diyorlar. Gana, Gana'da satılan bir ekmek tarzı. Yani arasına bir şeyler sürüyorum ben ama hiç sürmesen de gidiyor. Böyle tatlı bir ekmek. Tadı da güzel. Sütlü gibi bir tadı var. Farklı ama güzel, lezzetli. Eşimin yemeklerini hazırladım. Şimdi çantasına koyacağım. Bunu da hallettim.
Ve bunu hallettikten sonra sıra mutfağa geldi. Mutfağı halletmem gerekiyor. Onları hemen makineye dizeceğim, çalıştıracağım. Ondan sonra işim bitmiş oluyor. Çocukları uyutacağım. Zaten onlar da babalarıyla birlikteler. Yoruldular iyice. Uyku vakitleri geldi. Uyutacağım ve ben de yatacağım. Bugün erken yatacağım. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Arkadaşlar bizim uyku vaktimiz geldi. Nevresimlerimi bugün yıkamıştım. Hemen onları taktım. Odayı da süpürdüm. Oyuncakları topladık. Artık uyku vakti. Hatta biraz zıp zıp yaptık. Aydın o yüzden devamını getiriyor. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Ay bir de size şunu göstereyim. Bakın Aydın ne yaptı bizim. Onların hep koparmış böyle elleriyle çeke çeke. Haber vereceğiz. Düzeltecekler artık. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like butonuna da basarsanız çok güzel olur. Hoşçakalın.